Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 26-30 Haziran haftası Boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanımı birazdan anlatmaya başlayacağım. Boğa burcunu göksel olarak bu hafta zekamızın, algımızın yüksek olduğu, sezgilerimizin arttığı bir hafta bekliyor aslında. Merak ettiğiniz konulara biraz daha yaklaşacaksınız. Zekanızı ve sıra dışı algılarınızı bu hafta daha aktif kullanacaksınız. Hissiyatınız çok yüksek bir hafta. Ve aşk konularına da aslında bu hafta olumlu güzel gelişmeler sizi bekliyor. Kazanacağınız bir hafta. Bu algı ve hissiyatınız doğru ilerleyecek. Yani bir kişinin sizden hoşlandığını düşünüyorsanız aslında haklı, doğru düşünüyorsunuz. Hissiyatınız kuvvetli. Ya da bir kişinin size karşı tavırlarından memnun değilsiniz. Evet, doğru. O kişinin size tavırları çok yanlış geliyorsa bu tarz algılarda çok doğru hissiyat içerisinde olacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Bakalım bir de falımızda sizin için neler söyleyeceğim. Hemen onunla ilgili de hızlıca bilgi vermek istiyorum. Ben falda uzun uzun bakmak mesele değil ama söylemem gerekenleri söyleyip haftaya güzel başlamanızı istiyorum. Bir sıkıntı varsa o sıkıntı elbet ki geçecek. Şöyle bakın. Ben gene şöyle size göstereceğim. Yoğun bir hafta sizi bekliyor aslında. Düşüncesel olarak yoğun bir hafta sizi bekliyor. Şimdi bunlarla ilgili bilgi vermeye başlayacağım. Çok düşündüğünüz, takıldığınız bir konu var. Bir kere bir yolla ilgili takılmışsınız. Ya hanenizden birisi çıkacak ya siz bir yola gideceksiniz ve bu konuyla alakalı o kadar yoğun bir düşünce içerisindesiniz ki pazartesi, salıyı sanki hatta bugün de dahil olmak üzere bu konuları düşünür, bu konularla ilgili ne yapmam gerekir gibilerinden böyle karışık bir düşünce içerisindesiniz. Şimdi bakıyorum, geçmişe doğru duruyorsunuz. Sanki geçmişte, yani geçtiğimiz günlerde aslında çok temiz görüşmeler yapmışsınız bu konuyla alakalı. Ama bugün için baktığım zaman önünüze doğru, önünüze birçok sorunu, sıkıntıyı koyup sanki bu yola gitmekte tereddüt ediyorsunuz. Tereddütleriniz kendi içinizden içe dönük olarak yaşadığınız sorun, kaygı olarak görünüyor. Aslında kafanız bir rahatlıyor, bir boşalıyor. Kafanızın içinde böyle karınca karınca olmuş konular var. Ve onu düşünüyorsunuz, bunu düşünüyorsunuz, şöyle olur, bu böyle olur, şunu yaparım, bunu yaparım gibilerinden. Yolun başında konuyla alakalı adım atmaktan çekindiğinizi görüyorum ki içiniz istiyor yola gitmeyi aslında. Ya da hanenizden birisinin yola gitmesi durumu olabilir. Bu konularla alakalı pazartesi, salı, çarşamba biraz düşünceli görünüyorsunuz. Oysa ki bunları kendi içinizde kaygı olarak değerlendiriyorum. Çok kaygılanmışsınız. Bazı konuları çok kafanızda büyütüyorsunuz. Büyütmeyin. Güzel günler sizi bekliyor. Yüzeysel olarak çok fazla konuya takıldığınız konuları da devamlı önünüze çıkardığınızı görüyorum. Sanki böyle geçmişte yaşadığım sorunlar yeniden benim önüme çıkar mı acaba diye düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok aslında. Bunlar biraz sizin hüsnü kuruntunuz.
Kuruntulanmayın. Elinizde bir para var. Bu parayı bu yol için harcayacaksınız ve güzel hayırlı gelişmeler, hayırlı sonuçlarla sizin elinize düşecek. Çünkü bu kaygılardan çıktıktan sonra bakıyorum gayet temiz ve rahat önünüzdeki aydınlık, berraklık görünüyor. Onun üzerinde güzel bir evrak görseli var. Bu da yapılacak olan yolun hayırlı olduğu anlamına geliyor. Yol açık, yola gidilecek. Haneden bir kişi bir yola gidiyor. Ya bu sizsiniz ya da çocuğunuz, eşiniz, her kimse kaygılandığınız gibi olmayacak. Hatta çarşamba günü bir telefon görüşmesiyle biraz daha rahatlayacaksınız. Perşembe gününe baktığım zaman <clears throat> aşk ve ilişkiler konularında bir yoğunluk görünüyor. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanla tartışmışsınız sanki. Arkalarınızı dönmüşsünüz bir ama nasıl seviyorsunuz, nasıl seviyorsunuz, nasıl böyle arasında konuşsam diyorsunuz. Böyle bir çarşamba sizi bekliyor. İki insan birbirine sırtını dönmüş görselde. Bu insanların arasında o kadar güzel kalp, temiz kalp görselleri var ki kafanızda büyüttüğünüz, özellikle karşınızdaki kişinin kafasında büyüttüğü geçmişten gelen sıkıntılarını da üstüne eklenmesiyle birlikte size yanlış kelimeler kullanacağını düşünüyorum. Bu kelimelerden doğru kırılıp dolayı kırılıp böyle arkanızı döneceksiniz ama aranızda çok temiz bir ilişki var, çok temiz görseller var. Birbirini seven, birbirine darılmış bir çift olarak çıkıyorsunuz. Karşı taraf biraz sıkıntılı, alttan almakta fayda var. Sizi seven, size değer veren, sizinle birlikte olan bir insan. Dediğim gibi çok güzel kalp görselleri var. Zaten gene bu konuşmalarda sizi kırıyor ama kırdığı için de çok üzülüyor. Sonrasında da gelip özür dileyeceğini düşünüyorum. Çünkü önünüzde zaten diz çökmüş bir kişi görseli de sonrasında görüyorum. İş konularıyla alakalı önünüzde iki tane dosya yerde duruyor. Yani bu ne demek? Yapmak istediğiniz, almak istediğiniz bir iş var iş yerinde. Bir şeyleri başarmak için emek vermek istiyorsunuz. Ama sanki diyorlar ki bunu yapman için bu dosyaları alabilmen, bunları hak etmen için bir şeyler yapman lazım. Sanki size bu hafta bir şey koyacaklar. Kota sanki. Hani şunu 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 başarırsan eğer bu işleri de sana vereceğiz, önünü açacağız. Siz aslında bu hafta iş konularında pazartesi, salı, çarşamba bu konularla alakalı adımlar atacaksınız. Bu attığınız adımlar da hayırlı, alacağınız işler de hayırlı görünüyor. Çevrenizdeki insanlar da size biraz imrenerek bakıyorlar. Salı günü biraz dikkat edebilirsiniz aslında iş konularda. Biraz böyle karıştığınız bir günmüş gibi duruyor. Yani biraz kendinizi karıştırabilirsiniz ama sonrasında daha net adımlarla istediğinizi alma odaklı olarak yolunuza devam edeceksiniz. Aslında fallar da genelde çıkmaz ama bugün çıkan falımızda sadece bu haftalık olarak bakmama rağmen önümüzdeki süreçte de yolunuz genişleyerek açılacak. İş konularında güzel gelişmeler söz konusu bu hafta boğalar için ki ondan sonraki haftalarda güzel bir akış olacağını düşünüyorum.
Sağlık konularına baktığım zaman sağlık konularında böbrek ya da karın, karın altı, yumurtalık bu tarz konularla ilgili kalça bir de görseli var. Biraz dikkat ederseniz sevinirim. Bu çevrenize de yansıyan bir rahatsızlık olabilir. Çünkü sanki bir kişiyle de bağlantılı görünüyor. Yani çevrenizden bir rahatsızlık haberi alabilirsiniz ya da sizin karın ya da bel bölgesinde bu hafta ufak tefek sorunlar çıkabilir. Bunlarla ilgili çok büyüteceğiniz, genişleteceğiniz, sıkıntı yaratacağınız bir konu söz konusu değil. Zaten bunları da çok kısa sürede aşacağınızı düşünüyorum. Onun dışında iç dünyamız biraz kararmış. İçinizden atmaya çalıştığınız sıkıntılar var. Şimdi bir topluluğun içerisinde görünüyorsunuz. Bunu aile topluluğu olarak değerlendiriyorum. Burada sivrilen bir kişi var. Sanki herkes bir olmuş, bu kişiye bir şeyler söylemeye çalışıyor ki bu bir olan kişilerin arasında siz de görünüyorsunuz. Hafta sonu özellikle aile bireyleriyle bir araya geldiğiniz ve bir kişinin fazla çıkıntı yaptığı konularda özellikle siz ön planda, yani sözcü gibi sanki böyle o kişiyle tartıştığınızı görüyorum. Aile içerisinde sizden küçük birisi olarak çıkıyor. Yani sanki birçok kişinin düşüncesini siz dile getireceksiniz ama siz kötü oluyorsunuz. Yani diğerleri arkanıza böyle saklanmış duruyorlar. Siz önde bu konuşmaların hepsini yapıyorsunuz. O insanla kötü oluyorsunuz. Arkanızdakiler iyiler ama. Buna dikkat diyelim. Çünkü hafta sonu sonrasında içinize oturacak. Bu sıkıntı yatacaksınız üzerinizden ama neden ben bu kadar konuştum? Niye diğerleri konuşmadı? Neden beni hep konuşturdular diyebilirsiniz sonunda. Bu konulara dikkat edin. Çevrenizdeki insanların fikirlerinden çok kendi fikirlerinizi söylediğinizi düşüneceksiniz ama herkes sizin arkanıza saklanmış görünüyor. Siz bu kişiyle didişiyor görünüyorsunuz. Belki de zaman zaman yaşadığınız bir olaydır bu ama bunu bu hafta bence yaşamayın. Hafta sonu sıkıntı yapmasın. Çünkü hafta sonuna doğru yaşanacak bir aile sıkıntısı olarak görünüyor. <clears throat> Şimdi bir de buradan bakalım. İç dünyanızda bir kere bir nazar var. İçiniz zaman zaman hop oturuyor hop kalkıyor. Anlamsız yere kaygılanıyorsunuz. Bunlarla alakalı dualarınızı, tütsüleri eksik etmezseniz çevrenizde güzel olur. Size bağlı olmayan konularda bile kaygı duyuyorsunuz. 3 kişiyi yan yana görüyorum. Bunlar gene aile içerisinde olan kişiler olarak görünüyor. Burada sanki anne baba bir çocuk görseli var. Babanın sıkıntıları kafasını aşmış. Anneye bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Anneyi de burada çalışırken görüyorum. Anne de çalışıyor. Sanki çocuk biraz yalnız kalıyor. Dışarıdan bir destek görseli var. Ama burada daha çok sanki böyle çocuğu bir yere göndereceksiniz gibi. Hani anneanne dede yanına göndereceksiniz gibi çıkıyor. Bunun konuşmaları bu hafta yapılabilir. Bununla ilgili erkek tarafıyla kadın tarafının uzlaştığı bir süreç var. Çarşamba günü aslında bir yol açılıyor hanenize. Gene haneden bir çıkış var. İki kişinin olduğu bir yere çıkış olarak görünüyor.
İş konularında çok fazla inatçı ve radikal tavırlar pazartesi, salı, çarşamba sizde görünüyor. Biraz kafamın dikine gideceğim, kimse umurumda değil diyeceğiniz bir süreç gibi duruyor. Önünüze bakıyorsunuz. Önünüze çıkacak insan da çok fazla görünmüyor. Yanınızda olup da sanki böyle biraz sizin arkanıza saklanan bir insan var. Bu hafta aslında böyle hep önde olduğunuz bir hafta. Sanki insanların sözcüsü gibi böyle birçok karışık olayın içerisinde siz de atlayacaksınız, siz kötü olacaksınız. Bence bu hafta biraz sessiz kalın. Aslında falınız güzel ama hep böyle bir konuda öne çıktığınız, atladığınız ve sonrasında da ortada kaldığınız görünüyor. Boğa burçları bence bu haftayı güzel geçirecekler. Ama biraz böyle ağzımızı bir fermuar çekmemiz gerekecek galiba. Çok ortaya ortaya konuştuğunuz, içinizden geleni karşınızda çok hızlıca ifade ettiğiniz süreçler var. Burada zarar gören kişi olarak çıkıyorsunuz. Tabağımıza göre de pazartesi, salı, çarşamba daha çok hane konularıyla ilgileneceksiniz. Çarşambadan sonra da, çarşamba özellikle iş konularında ani çıkışlarınızdan dolayı bir karışıklık olabilir. Aman ha diyorum, çıkış yapmayın. Hane içerisinde para bekleyen boğalardansanız eğer iki kişinin küçük bir desteğiyle karşılaşabilirsiniz. Bir yardım, bir hediye belki de olabilir. Sonuç olarak sizin hanenize giren güzel şeyler görünüyor çarşambadan sonrası için. Bu hafta güzel bir hafta sizin için. Aşk, ilişkiler konusunda çok bir şey söyleyemedim. Ama şanslı, göksel olarak şanslı olduğunuz bir hafta olduğu için aslında bazı yerlerde söylediklerime dikkat ederseniz çok sevinirim. Güzel, sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Umarım parasal konularda da istediğiniz başarıyı istediklerinizi elde edersiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.